Başkan nerede başkan? Başkan nerede?
Başkanım bunlardan sigara ölesiye sigara. Ölesiye öyle sigara. Sizi çoktan bekledik aslında buraya. Sizi biz il başkanlığınızdan beri bekliyoruz. İl başkanlığından oluştuğunuzda buraya gelmiştiniz. Ondan sonra daha gelmek istedik. Başbakanlığınızda.
Neyse yine geliriz.
Evet, yani çok buradan geçiyorsunuz, sıfır geçiyorsunuz. Diyoruz ki acaba Cumhurbaşkanımız direksiyonu ne zaman bu tarafa kıracak diye.
Bir defa yemeğe
Tamam. Evet, sizi çok seviyorum.
Karavanaya gelin.
Burası sizi çok seviyor Sayın Cumhurbaşkanım. Siz de bunu biliyorsunuz. Yıllardır, 50 yıldır.
Bir anlaşma yapalım. Sigarayı bırakalım. Sigara içen sürünsün diyor. Amin. Amin. Ve arabada biliyorsunuz sigara içmek yasak.
Bir de müşterilere anlatabilsek Cumhurbaşkanım.
Sen o ne demek ya?
Söylüyorsun adam iniyor. Ben indir beni o zaman diyor. Başka taksiye
Buyur in diyeceksin ya. İn diyeceksin.
Cumhurbaşkanım.
Başkanım o zaman şikayet ediyorlar.
153'e şikayet ediyorlar.
Buraya gelmeden daha şikayetimiz geliyor.
Ettiği zaman bedeli öyle.
153'e şikayet ediyorlar bize.
Ha?
5000 lira.
Bak. Bak
5000 lira bedeli var arkadaşlar.
Bedeli var da şikayet geliyor buraya. Daha sen buraya gelmeden önce.
Hiçbir taksi bir defa aracın içinde sigara içtiremez. Yasak. Zaten bunları bir yapsak bu ülkede neleri hallederiz neleri.
Allah'ın izniyle.
Değil mi?
Aslında her şeyin başından gidiyoruz. Ben bıraktım Cumhurbaşkanım.
Bak.
O kanun sayesinde bıraktım.
Elhamdülillah.
Burada zaten içiyordu arkadaşlar. Gezdiğimiz şey oldu. Dışarı çıkıyorduk. Şimdi orada mis gibi. Arabalar da mis gibi.
Ya zaten bir kahvehaneler eskiden. Hava ne olurdu? Simsiyah olurdu. Değil mi?
Allah razı olsun.
Aracın içi de tavan simsiyah. Koltuklar aman yarabbim.
Bir de koku bırakıyordu Cumhurbaşkanı.
Acayip. Acayip.
Karıyla çok dövüş ettik.
Değerli arkadaşlar, tabii bu terör eylemi gerçekten bizleri bu mübarek Ramazan ayı içerisinde derinden yaraladı. Bunların İslam'la alakası yok. Bunlar Müslüman falan değil. Yani bunların yeri bir defa ila cehenneme zümer.
Sayın Cumhurbaşkanım, onu bitir, başka bir şey istemiyoruz. Siz onları bitirin, PKK olayını bitirin.
İşte bütün Şu anda beraber.
Başka hiçbir şey istemiyoruz sizden.
Bu akşam iftarı inşallah Kilis'te Aleykümselam. Kilis'e gitmemin de sebebi biliyorsunuz, orası da sürekli bu DAEŞ'in namussuzların yoklama çektiği yer. Hatta bazıları bize diyor ya gitmeniz riskli olur, şudur budur filan. Biz de diyoruz ki orada yaşayan vatandaşım aynı riskin altında yaşamıyor, yaşıyor. Biz de aynı riski taşımak zorundayız. Eğer taşımazsak zaten biz bu ülkede birliği, beraberliği, kardeşliği tesis edemeyiz. Hep beraber bunlara karşı tavrımızı koyacağız.
Başkanım biz de sizin gibi bu yola başımızı koyduk. Emin olabilirsiniz.
Ve biz tabii bir şeye inanmışız. Kaderin üstünde bir kader var. Yaralı kardeşimizin durumu ortada. Değil mi? Bak, Allah hepsini muhafaza etti. Ve bu şekliyle elhamdülillah korudu. Ama öbür tarafta da ölenler var. Onun için biz bir şeye inanmışız. Nedir? Kaza bizim için, kader de bizim için. Buna imanımız olduğu için Müslümanlar olarak biz rahatız. Ama başkaları mümkün. Bunların hepsini inşallah beraberce aşacağız.
İnşallah. İnşallah. İnşallah devletimizin gücü sayesinde.
Durmak bu noktada yok. Sonuna kadar bu işin üzerine gideceğiz.
Yola devam.
Askerimiz, polisimiz, köy korucularımız hep beraber. Ve bu iş bitmeden de bu işi bırakmayacağız.
Devletimiz güçlü Sayın Cumhurbaşkanım.
İnşallah. Temennimiz o.
Şimdiden Ramazan bayramınızı tebrik ediyorum. Rabbim nice Ramazanlara bizi sulh-u sükûn içinde, barış içinde kavuştursun.
Cümlemize. Amin.
Hepinize arkadaşlarım adına da kalbi şükranlarımı bildiriyorum. Ailece sizlere daha nice yıllara mutluluklar temenni ediyorum.
Amin.
Şimdiden iftarınızı da tebrik ediyorum. Allah'a emanet olun.
Yolunuz açık olsun başkanım.
Ayağınıza sağlık Cumhurbaşkanım.
Peki.
Güle güle gidin.
Allah'a emanet olun.
Sağ olun.
Sen doğuyu bitir başkanım, doğuyu bitir.
Hadi beyler müsaade edin.
Allah başımızdan eksik etmesin başkanım.
Karavanaya geleceğiz.
Karavanaya bekliyoruz.
Sayın Cumhurbaşkanım, insanlar sizi çok uzun zaman.
İnşallah.
Allah razı olsun.
Çok uzun.
Fahrettin Başkanım sözü aldık. Karavan sözünü aldık.
Evet. Çok uzun zaman oldu.
Hadi Allah'a ısmarladık.
Allah'a emanet olun.